Şimdi bir başka başlığa geçelim. O da DEM Parti siyasi partilerle Öcalan'la görüştükten sonra e, tek tek siyasi partilerle görüşmüştü. E, onların fikirleri alınmıştı. Süreç konusunda detaylı görüşmeler yapılmıştı. DEM Parti bir açıklama yaptı. yirmi sekiz Aralık iki bin yirmi dörtte İmralı'da Sayın Abdullah Öcalan'la gerçekleştirdiğimiz görüşme sonrası kendisinin de istemi üzerine Türkiye Büyük Millet Meclisi siyasi partiler ve cezaevindeki siyasetçi arkadaşlarımızla bir dizi görüştür-, görüşme gerçekleştirdik dedi. Ee, bunun Abdullah Öcalan'ın da isteğiyle olduğunun altını çizdi. Diğer taraftan sürecin çok olumlu devam ettiğini, yazılı ve görsel basında zaman zaman karşılaştığımız ayrıştırıcı ve önyargılı üslup ve bunun yarattığı spekülasyon alanı işimizi güçleştiri-, güçleştiriyor dedi. E, sürecin olumlu devam ettiğini, e, mutabık oldukları konular olduğunu söyledi. Tabii bazı kaygılar olduğunu da söyledi. Bunun da genellikle şeffaflık ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde sürecin yürütülmesi kapsamında olduğunu da altını çizdi. Öcalan'la tekrar bir görüşme gerçekleşeceği de açıklandı. Siz bu açıklamayı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani çok yeterli bir açıklama olarak görmedim. Son iki paragrafını okuyabilir misin rica etsem? Yani hiçbir şey anlatılmadı ama onlar da tedirgin.
Bakalım.
Ee, yani bir kısmı sonuna kadar destek verdi diyor. Bir kısmı diyor e, destek vermedi.
Hı hı.
Tam tersi köstek oldu. E, bizim isteğimiz e, bir barış ortamının, e, silahsızlanma ortamının olması ve bu sorunun mecliste çözülmesi diyor. Buraya kadar herkesin katıldığı bir şey olabilir yani.
Hı hı. Evet, e, son paragrafta aslında bu yazılı ve görsel basında çıkan e, konuları eleştiriyor.
Evet.
Bu sürece dair herkesin, her toplumsal kesimin beklentileri ve ümitleri olduğu kadar kaygıları, hassasiyetleri ve soru işaretleri de vardır.
Evet.
Bunun bilincindeyiz. Hal böyleyken kulaktan dolma dahi denilemeyecek uydurma söylemleri üreterek dolaşıma sokmak ve yer yer ahlaki sınırları dahi zorlayıcı gündemler oluşturmaya çalışmak olsa olsa sonucu itibariyle savaş çığırtkanlığına bağlan, bağlanmaktır diyor. Tüm iyi izlenimlerimizle birlikte
Orada şey e, orada şeyi e, belirtelim. Hani ahlak sınırlarında zorlayan dedi ya, Abdullah Öcalan cezaevinden çıkacakmış, e, evlenecekmiş.
evlenecek iddiaları.
Yani magazinleştirmeyi falan eleştiriyor orada daha çok.
Evet. Tüm iyi izlenimlerimizle birlikte en kısa zamanda Sayın Öcalan'la bir ziyaret gerçekleştirip sürecin sağlıklı yöntemlerle barışa ulaşması için hiçbir emeği esirgemeyeceğiz denilmiş. E, desteğin sürdürülmesi barışın ve çözümün inşasında e, kıymetli yapı taşı olacaktır demiş. Kamuoyunun da desteğini talep etmişler.
Evet. Şimdi buradaki mesele şu. E, Tekrar İmralı'ya pazartesi günü gitmek için başvuracaklar Adalet Bakanlığı'na. Önümüzdeki hafta gitmeleri hemen hemen o zaman e, kesin. E, ikinci görüşmeden ne çıkacak, ne olacak? Birinci görüşmeden ne çıktı, ne olduğunu tam bilmiyoruz. Ne görüşüldüğünü bilmiyoruz.
Hı hı.
Ancak bir iyi niyet var ortada. E, barış ortamının sağlanması, silahların susması bu. Silahlar nasıl susacak? Barış ortamı nasıl sağlanacak? Bu belli değil. Burada da görevi meclise e, havale ediyorlar ki doğru bir tavırdır.
Evet.
Böyle bir sorun varsa bunu meclisin çözmesi gerekir.
Hı hı.
Buna e, herkes hemen hemen katılıyor. Mecliste çözülmesi lazım. Mesela Zafer Partisi'nin, e, İyi Parti'nin bu işe en çok e, karşı çıkmasındaki ya da diğer milliyetçi partilerin karşı çıkmasındaki en önemli şey ne? En önemli şey şu. Abdullah Öcalan serbest bırakılacak. Abdullah Öcalan meclise gelecek.
Hı hı.
Abdullah Öcalan e, örgüte çağrı yapacak. Onların tüylerini diken diken eden bu. Bu toplumun birçok kesimi tarafından da e, böyle eleştirilen, reddedilen bir şey.
Evet.
Şimdi biz İmralı heyetinin ağzından ya da Abdullah Öcalan'dan beni serbest bırakın bu sorunu çözeyim diye bir şey duymadık. Benim bu sorunu çözecek iradem var dedi, değil mi Abdullah Öcalan?
Evet.
Benim bu sorunu çözecek iradem var. Beni bırakın dışarıya çıkayım, dışarıdan böyle bir çağrı yapayım. Biz ne İmralı heyetinden Öcalan'ın böyle bir talebi var diye duyduk, ne de başka bir yerden.
Hı hı.
Bu bir e, tercih olarak Devlet Bahçeli tarafından gündeme getirildi. Değil mi? Tecriti kaldırın, serbest bırakın, hatta meclise de gelsin, buradan örgüte çağrı yapsın denildi. Bahçeli de daha sonra bunun devam ettirmedi aslında bu konuşmasını, meclise gelsin falan gibi.
Evet.
Ama Cumhurbaşkanı'nın net bir açıklaması oldu. Terörist başı cezaevinden zaten çıkmak istemiyor dedi. dedi. Şimdi buyur. Buyur. Yani ne olacağı belli değil ama İmralı heyetinin bütün iyi niyet e, taşlarını döşemesi, e, çok net olmaması, e, ikinci görüşmeden sonra yapacağı açıklamayı ya bizi e, sevk ediyor.
Hı hı.
E, daha detaylı bir açıklama yapmaları umudu taşıyor toplum.
Hı hı.
Ayrıca siyasi partilerle tekrar ikinci bir tur atıp görüşecekler mi onu da bilmiyoruz tabii.
Evet.
Bence görüşecekler değil mi? Biraz daha somutlaştırmak lazım. Çünkü <coughs> bak açıklamalarında
Yani Öcalan'la tekrar bir görüşme olacak. Muhtemelen bir şeyler daha netleşebilir o süreçte.
açıklamalarında şöyle bir şey de var. Diyor ki e, bütün siyasi partiler Temel olarak bu yaklaşımı doğru buldular. Ancak birçok e, eleştiri ya da talep de ilettiler diyor. Demek ki siyasi partilerin eleştirileri ve ilettikleri talepler de e, Abdullah Öcalan'a gidecek.
Evet.
Ben öyle anladım yani. Çünkü diyorlar ki birçok siyasi parti destek e, vereceğini söylemesine rağmen talepleri de oldu, eleştirileri de oldu diyor.
Kaygıları da vardı diyor.
Kaygıları da, eleştiri değil kaygı doğru.
Evet.
Kaygıları olduğunu belirttiler diyor. Demek ki o kaygıları gidermek için bir süreç olacak önümüzdeki süreçte.
Evet, tekrar bir tur ve e, gelinen noktada kim ne kadar adım attı onu konuşuyor olacağız.
Evet, evet.
E, tabii DEM Eş Genel Başkanı Tuncer Bakırhan da önemli bir açıklama yaptı bu konuda. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın gerekli e, adımlar atılsın, çağrılar yapılsın açıklamasına e, Bakırhan'ın yanıtı vardı. İzleyelim.
Yapılırsa tüm Türkiye kazanır. İyi bir tespit, doğru bir tespit. Evet, gerekli çağrı yapılsın ama gerekli çağrının yapılması için de koşullar oluşturulsun. Bu çağrıyı yapacaklar neye göre çağrı yapacak? Demokratik bir zemin var mı? Bir samimiyet var mı? Bir güven ortamı var mı? Çağrı yaptıktan sonra işte bu çağrının muhataplarının nereye gideceği, nasıl yaşayacağı, hangi bir zemin, zeminde yaşamlarını sürdüreceklerinin garantisini verecek bir e, merkez var mı? Ya da buna dönük hepimizin evet doğru budur diyebileceğimiz bir adres var mı? Bu yok. Biz de istiyoruz.
DEM Parti Eş Genel Başkanı Tuncer Bakırhan koşullar oluşturulsun dedi. Açık açık Erdoğan'ın e, çağrısına böyle yanıt verdi. Nasıl değerlendirmek lazım? Evet, Cumhurbaşkanı Erdoğan bir çağrı yapılsın dedi. Gerekli çağrı yapılsın dedi.
Şimdi her zaman söylediğimiz şey, yani Abdullah Öcalan zaten cezaevinde, hiçbir şey e, verilmeden, hiçbir pazarlık yapılmadan e, silahınızı bırakın dağdan inin teslim olun der mi diye sıradan vatandaş bile bunu soruyor.
Hı hı.
Şimdi bunu söylemek suç değil.
Evet.
Biz bunu söyleyince ee, Abdullah Öcalan mı sahip çıkıyorsun? O Abdullah Öcalan tabii teslim olacak. Tabii teslim olmuş ceza, tabii çağrı yapacak. Kim istemez ya terörün bitmesini? Herkes ister terör bitsin.
Yani bu kadar basit olsaydı çok daha önce biterdi herhalde.
Terör son bulsun. Sonuna kadar istiyoruz. Ama kardeşim bu adam yirmi beş yıldır e, cezaevinde, yani dışarı çıkmak istemez mi? Bir, iki, e, umut hakkı diye bir af, e, bir şey uygulanabilir mi? İnsanlar bunları konuşuyor. Siyasetçiler bunları konuşuyor. Yani Abdullah Öcalan hem cezaevinde oturacak hem de silahlarınızı bırakın.
Bunu herkes söylüyor. Bakırhan da söylüyor. Diyor ki koşulları oluşturun. Ha, koşulların ne olduğunu tam bilmiyoruz. Ama koşullardan kastettiği öncelikli olarak ne? Kayyumları durdurun. Kayyum atamalarını kaldırın. Bir yandan e, demlere kayyum atayıp bir yandan dem heyetini İmralı'ya göndermek nedir diye soruyor adam. Yani sonuç itibariyle soruyor. Bunun cevabını verecek olan da ben değilim.
Evet.
İktidar değil mi yani?
E, bu konuda
Ne koşul istiyorsun diye soracak olan, ne koşulu yerine getirelim diye soracak olan ben değilim.
hı hı.
İktidar yani.
Evet. Bu konuda AK Partili bir ismin de açıklaması var. Süleyman Soylu. Her ne kadar e, dünden bugüne siyaseti bırakmasıyla gündeme gelse de bu konuda da e, bir önerisi vardı. İzleyelim.
P K K'yı APO kurmuştur. Bütün canilikleri APO yapmıştır. Kurucu aklının izni olmadan P K K'da hiç kimse bir adım atamaz. Meseleyi başka noktaya getirmeye çalışanlara kısa bir küçük bir örnek vereyim. Denemesi bedava. APO'nun yanına bir avukat bir de telefon koyun. Denemesi bedava.
Yani efendim? Yani Apo vazgeçmez mi diyorsunuz bu işten?
APO'nun yanına bir telefon ve bir avukat koyun. Kandil'dekilerin, Avrupa'dakilerin ve Suriye'dekilerin zaten Türkiye'de bir yani terörist açısından bir etkinliği yok. Nasıl hizaya gireceklerini görürsün.
Eski İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, P K K'yı Abdullah Öcalan'ın kurduğunu ve Abdullah Öcalan'a bir telefon, bir avukat verin, bu konunun nasıl çözüldüğünü görün şeklinde bir iddia ortaya attı. Önerisi vardı. Nasıl bak- bakıyorsunuz bu öneriye?
Şimdi tabii e, uzun yıllar İçişleri Bakanlığı yaptı. En sert e, teröre karşı mücadele veren kişilerden de biri olarak kamuoyuna geçti, tanındı.
Hı hı.
E, söylediği çok net bir şey var. Abdullah Öcalan örgütü kurdu ve hala e, onun etkisi çok büyük örgüt üzerinde diyor. Bunu bir tespit ediyor bir.
Hı hı.
İki, Abdullah Öcalan evet örgütlere gücü yeter ama bir şartı var. Ee, biz kandil mandil diyoruz ya, bak e, Süleyman Soylu ne diyor?
Kandil'e, Avrupa'ya ve Suriye'ye diyor.
Avrupa'ya, Suriye.
P K K'nın üç ayağını koyuyor. Üç ayağını koyuyor.
Hı hı.
Yani Suriye'deki Y P G, P Y D, Kandil'deki P K K yöneticileri ve Avrupa'daki Avrupa ayağı P K K'nın Avrupa yöneticileri. Ama söylediği ilginç, bir telefon bir avukat verin diyor. Telefon edecek Kandil'e, telefon edecek Y P G, P Y D'ye, Suriye'ye, telefon edecek Avrupa'daki yöneticilere ve terörü bitirecek diye bir iddiası var. İlginç.
Tabii bu kadar kolay olur mu?
Herkesten de önce söylemiş.
Yani hani söylemde evet e, bunu yaparsak biter diyor ama yani
Hayır, e, oradaki kastı şu. Abdullah Öcalan'ın hala bunların üzerindeki etkisinin çok olduğunu söylüyor.
hı hı.
Abdullah Öcalan'a tabii bir de yanına avukat niye veriyor? Abdullah Öcalan'ın da istekleri var anlamı.
Evet.
Yani öyle bir şey anlıyorum ben. Yoksa verin telefonu etsin demiyor bak.
Mutabakat çerçevesinde evet.
Bir de avukat verin yanına diyor. O avukat da diyecek ki e, şunu istedi, Kandil'i aradı.
Hı hı.
Bunu verdik, Suriye'yi aradı. Şunu da verdik, Avrupa'yı aradı falan gibi. Al türet yürü git. Yani yorum yap.